Bundan 4 sene önce bu millete bir pandemi yaşattılar. Bilim insanı kılığında küreselcileri de arkasına alarak yalanlarla insanların korkusunu istismar ederek ölüm korkusuyla hiçbir bilimsel altyapısı olmadan sadece ölüm korkusuyla bir pandemi yaşattılar bize. İnsanlara öyle bir hastalık geldi ki öldürüyor bu. Film sahnelerinden aldıkları yalancı görüntülerle ayaktayken düşüp ölenler. İşte bu hastalık öyle bir hastalık ki paradan bulaşıyor, kağıt paradan. Havada mikrobu günlerce asılı kalıyor. Denk gelirseniz hasta olursunuz, ölürsünüz. Marketteki aldığınız poşetten, kutudan, kapıdan, tokalaşmadan bulaşıyor. İnsanların korkusunu istismar ederek, korkuttuktan sonra rahat yönetebileceklerini bildikleri için bu korkuyla, korku ve panik pompalayarak bir pandemi yaşattılar bize. Bu pandemi aşı için mi çıktı yoksa aşı pandemi için mi çıktı? Hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Otel için mi orman yakılır, ormanlar otel için mi yakılır? Yoksa oteller ormanı mı yakar? Yani konu o anda o korkuyla gerçekler gizlendi. İnsanların aklı selim düşünmesinin önüne geçildi. Ve bize öyle şeyler yaşattılar ki. Bakın bu ülkede bu milletin polisini turistler rahat rahat gezerken maskesiz ve aşısız, denize girerken bu milleti denizden çıkarttırma görevini üstlendirdiler bu milletin polisine. Ya o giriyor denize, o turist, o yabancı. Ya benim denizim, ben niye giremiyorum? Sen giremezsin. Bunu yaşattılar bize. Akşam yatağına girecek karı kocayı arabada çapraz oturtturdular. Yan yana oturtturamazsınız dediler. Polislere ceza kestirttiler. Allah'ın en büyük nimeti olan oksijeni, sağlığımızın temeli olan oksijeni mahrum ettiler. Ağzımıza çabut bağlattılar. Ve bunu polis zoruyla yaptılar. Askeri jandarmayı dağın tepesinde oksijenin bol olduğu, sağlığın merkezinde 80 yaşında inek otlatan kadına ağzına çabut bağlayacaksın diye zorladılar. Bunların hiçbirisi bilimsel değildi. Pandemi sağlık sorunu değildi. Pandemi bir zeka testiydi ve bu ülkeyi, bu milleti zeka testinden bırakmanın göstergesiydi. Bunu başaranlar şimdi maymun çiçeği hastalığı geliyor, amana bu daha ölümcül diyerek yine medyada sabah akşam günde 10 kanala çıkarak sadece korku pompalayarak yine bilimsel hiçbir temeli olmayan bir hastalığı yutturmaya çalışmak için çıktılar. Mehmet Efendi diye birisi var. Her gün sadece ölüm korkusu pompalıyor. Sadece ölüm. Bilimle hiçbir alakası yok. Aşı şirketleriyle bağı bilinen, ortaya çıkan bu insan geçen gün bir açıklama yaptı. Ve öyle bir hadsizlik yaptı ki devlete talimat verdi.
Eninde sonunda maymun çiçeği aşısı yapılacakmış. Eninde sonunda. Niye? Çünkü kafaya koydular. Aşıyı yapacaklar, onun için pandemi ilan ediyorlar. Pandemi olduğu için aşı yapılmıyor. Bu gerçekleri millet gördü. Artık maymun çiçeği yok Mehmet Efendi. Maymunun gözü açıldı, gözü açıldı. Ve o ilk zamanki pandemide evet aşı karşıtları diye söylenen o pandemiye karşı çıkan bir avuç insandık. Ama şu anda milyonlarca insan o pandeminin vermiş olduğu sıkıntıyı yaşayan, aşının vermiş olduğu sıkıntıyı yaşayan, ağzına çabut bağlayarak karbondioksit solutulan ve epifiz bezine o PCR çubuğu sokulan insanlar o eziyeti yaşadılar, yaşamaya devam ediyorlar. Kalp krizleri, pıhtı atmaları, turbokanserler ve bir sürü şu anda maymun çiçeği hastalığının belirtileri de zaten aşının yan etkileri. O yan etkileri gizlemek için yeni bir hastalık varmış gibi bas bas bağırıyorlar. Ama bunların hepsi ortaya çıkacak. Devlete talimat veren o adam hesabını yargı önünde ve mahşeri vicdanda verecek. Eninde sonunda diyor maymun çiçeği aşısı vurulacak. Şu aşı karşıtlarını devlet sustursun bir an önce diyor. Onlar biz oluyoruz ama artık sadece biz değiliz. Milyonlarca insan bu konuya uyandı. Artık kimse o küreselcilerin, aşı şirketlerinin o sıvılarını, aşı olduğu iddia edilen sıvıları vücuduna enjekte ettirmeyecek. Bunun için de bizim milletin polisini artık kullanamayacaklar, askerini kullanamayacaklar, yargısını kullanamayacaklar. İşçisi de, çiftçisi de, hakimi de, savcısı da, askeri de, polisi de artık o konunun farkında ve bu millete bir daha bu zeka testini yaptıramayacaksınız. Hakkında yanıltıcı bilgiyle insanları korku ve paniğe sevk etmekten suç duyurusunda bulunduk. Yargıda da görüşeceğiz seninle Mehmet Efendi. Bu o kadar basit değil. Bu milleti böyle hizaya getiremezsiniz. Sizin küreselcilerin hedefi uğruna bu millet asla bir alet olmayacak. Teşekkür ediyorum.